Saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Alacakaranlık devri bitti. Şimdi şafak vakti. Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş borazanıdır.
Teşekkürler.
Gayemden geri dönmeyeceğim.
İlk kan.
Oklarım daima hedefini bulur.
Geride kal ve minyon kes.
Cevabımı oklarımla veririm.
Harika oyun.
Yumuşak ay ışığı yaralarımı iyileştiriyor.
Saldır! Tamam. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Ay ışığı benimle.
2'de 2.
Kutsal ay ışığında yok oluşun tadını çıkar.
Takım arkadaşın katledildi.
Arkana bak. Ben oradayım. Ay ebediyen üzerimize parlasın. İşgalcilere merhamet yok.
Kana susamış. Düşman katledildi.
Son vatanımız Azria için.
Geri çekil. Düşman katledildi. Durdurulamıyor.
Ay tanrıçasının ihtişamı önünde diz çök.
Takımın kaplumbağayı katletti. Ha, geri çekil.
Ha!
Düşman katledildi. Ezip geçti.
Dilerim ay sana merhamet eder. Arkana bak. Ben oradayım.
Geri çekil. Ha! Düşman katledildi. Saldır! Düşman katledildi. Bir kuleyi yıktın. Düşman katledildi.
Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak.
Geri çekil.
Ay ışığı
Buraya kadar.
Ah.
Saldır!
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak. Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum. Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Seri katil. Geri çekil.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Toplan. Saldır.
Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet. Bunlar her avcının kurallarıdır.
Kana susamış. Bir kuleyi yıktın.
Saldır! Katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Ay ışığı benimle.
Durdurulamıyor. Düşman katledildi.
Bu orman yanabilir. Ay karanlığa gömülebilir. Lakin umudumuz asla solmayacak.
Ezip geçti. 2'de 2. Katledildin.
Ay kayboluyor.
Takımın bir kule yıktı. 3. Elinize sağlık. Altında öndeyiz.
Savaşa dönmeye hazırım.
Takım arkadaşın katledildi. Efsanevi. 2'de 2. Takım arkadaşın katledildi.
Ormandan bir armağan. Bu orman yanabilir. Ay karanlığa gömülebilir. Lakin umudumuz asla solmayacak.
Bir düşmanı katlettin.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz.
Geri çekil. Katledildin.
Ah!
Lord'a düşman katledildi. Lord'a saldır. Efsanevi. 2'de 2.
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Takımın bir kule yıktı. Lord'a saldır. Lord'la toplanın.
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum.
Saldır!
Huzurlu günler uğruna. Ha!
Efsanevi! 2'de 2. Takımın 3'te 3. İyi oyun.
Ormanımızdan defol.
Buraya kadar. Saldır!
Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Takımın bir kule yıktı.
Son vatanımız Azriel için. Ha!
Takımın bir kule yıktı.
Ulti hazır.
Katledildi.
Ay kayboluyor.
Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Geri çekil. Buraya kadar.
Bilgece bir seçim. Savaşa dönmeye hazırım.
Toplan.
Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet. Bunlar her avcının kurallarıdır.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Geri çekil.
Ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanın her köşesine zarafet yağdırır.
Zafer!